Merhabalar, şimdi size O C B makinenin elektrikli slim olan modelini anlatacağım. Ee, birçoğunuz biliyorsunuz şu O C B makine çok sağlam bir makinedir. Şu kasası tek bir kalıptan yapılmadır. Zamanla esneme mesneme yapmaz. Bu sayede ilerleyen süreçlerde parça değişimi yaparken parçada uymama gibi bir sorun yaşanmaz. Ee, bunu elektrikliye çevirirken şu alttaki makine zaten aynı şekilde duruyor. Sadece kolunu çıkartıp üzerine şöyle bir motor monte ediyoruz. Hem kullanımı rahat oluyor hem de makine çalış, çalıştığı zaman bulunduğu yerde oynama yapmıyor. Şu şekil. Yani makine herhangi bir yere sabitleme zahmetine girmezsiniz. İstediğiniz yerde böyle rahatlıkla kullanırsınız. Makinemizin şöyle altında gösterelim size. Böyle makine altında iki tane siviş vardır. Şu bir tanesi ileri gittiği zaman geri çekme sivicidir. Bu da şu dört ayak geriye geldiği zaman durdurma sivicidir. Geriye kalan aksamların hepsi normal O C B makinenin aksamlarıdır. Bunları, e, yani şu kaşık olsun, bıçak, dört ayak. Bunlar zamanla işlevini yitirdiği zaman, aşındığı zaman filan kendiniz kolaylıkla değiştirebiliyorsunuz. Makinemizin ucu, şu ucu şimdi göstereceğim size. Şu ucu slim, e, makaronların hepsine uyumludur. Şimdi slim makaronlarda üç boy filtre vardır. altı nokta beş, altı nokta yedi ve altı nokta dokuz. Bunun ağzı da altı nokta ikiden başladığı için slim filtrelerin hepsine uygundur. Slender hariç, o farklı bir kategori giriyor. Biliyorsunuz o çok küçüktür. O hariç diğer slim makaronların hepsini sararsın. Yani kalburtoç, toş blue, eğme, eğme filan onların hepsini doldurur. Makinemiz tütün olarak Adıyaman tütünü, yani yerli tütün, tekel tütünü, ikisi de fark et, ikisini doldurur. Sadece Adıyaman tütünü fazla nemli olduğu zaman öncesinden biraz havalandırırsınız. Tekel tütünde öyle bir işlem yapmanıza da gerek yok. E, direkt kiloluk paketleri çık-, e, açarak dolum işlemini yapabilirsiniz. O C B makine gerçekten güzel dolum yapan bir makinedir. Bunun aynı kalın da öyle. Yani kalın makarna için olan da öyle, silimi de öyle. Şunun, e, şu tütün koyduğumuz ağız çok geniş de değil, çok dar da değil. Rahatlıkla buraya tütünleri de koyabilirsiniz. Hiç bastırmıyorum. Sadece şöyle düzeltiyorum.
O C B makinenin yedek parçalarının hepsi var. Kaşık, bıçak, dört ayak, yarım ay. Hatta şu an sitemizde de satıştadır. Bunların çoğunu değiştirirken makine göndermenize de gerek yok. Çoğunu kendiniz değiştirebilirsiniz. Bununla ilgili bir sürü YouTube'da videolar da var. Değişim videolar da var. Şu üzerine taktığımız motor yirmi dört saat çalıştırılabilir sisteme sahiptir. İşiniz yoksa istediğiniz kadar çalıştırın. Isınma mısınma yapmıyor zaten hiç. Gördüğünüz gibi bu makineyi kapta ödeme gönderiyoruz. Ee, ürünü kapta ödeme gönderdiğimiz zaman ürünü getiren kurye, kargo kuryesi beraberinde post cihazını da getiriyor. Ee, ister nakit ister kredi kartıyla ödeme yaparak alabilirsiniz.